Merhaba arkadaşlar, Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz Erkan Meriç'in ne kadar şık, ne kadar karizmatik olduğu resimler, fotolarla sizlerin karşınızdayız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi Erkan Meriç bir sene önce Adını Sen Koy dizisinde başrol oyuncusu gibi tanınmaktaydı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bundan bir xeyli vakittir ki Erkan Meriç ekranlara çıkmamayı da üstün tutuyor arkadaşlar. Hepinizin bildiği gibi bunun tek bir sebebi pandemi nedeniydi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, pandemi nedeniyle Erkan Meriç hiçbir diziye katılmadı arkadaşlar. Ve sonunda Savaşçı dizisinden gelen teklifi reddetmeyen Erkan Meriç Savaşçı dizisine katıldı arkadaşlar. Bundan sonraki videolarda ek açıklama vereceğiz sizlere arkadaşlar.